Derecelik açıdan böyle vurduğum zaman oturttururum. Tekrar vurduğum zaman da kaldırttırırım.
Bana bak, ben o kadar ayrıntıya girmem. Bak, adama bir çaktım mı doğru memlekete postalarım. Gelsene buraya. Kaçma, niye kaçarsın?
Dur bak, günah benden gidecek vallahi.
Sen de o kadar çok günah var ki, o günahların gitmesi 40 gün 40 geceyi bulur. Ben de o kadar zamanım yok, gel buraya. Gel buraya, kaçma ula korkak, kaçma.
Ben korkmuyorum ki aramıza <laughs> mesafe koyacağım. <laughs>
Ula bana bak, gel buraya, bütün hicrimi senden alacağım. Bak ha buraya kadar doldurmuşsun beni, gel.
Ya bak anlamıyor musun sen? Senin iyiliğin için uzaklaşırım. Sen bilmiyor musun? Benim bir yumruğum aslanı, iki yumruğum da dinozoru gebertir. Noterde bunu da tasdik ettirmişim.
Ya saçmalama, yeryüzünde dinozor mu kaldı? Gel sana buraya ya, kaçma.
Dinozorların nesli niye tükendi peki?
Şimdi de Teo'nun nesi tükenecek. Gel buraya, kaçma. Kaçma var ya, seni kaçır.
Yılmaz, ne oluyor?
Bir şey olmuyor hayatım. Bacanakla idman yapıyoruz değil mi bana? <laughs>
Aa, Emine, görüyor musun bak ne kadar güzel anlaşıyorlar artık.
Sus sus, devamlı kavga edecekler diye o kadar korkmuştum ki.
Aman Allah bozmasın.
Ulan bana bak. Bu işin bittiğini zannetme. Hasan ablalara dua et. Seni var ya çok fena doğuracağım. Zamanı bir gelsin. <laughs>
Kurban olduğum Allah her zaman için gariplerin yanındadır. Kurban olayım sana ya Rabbi. 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6, bu da 7, bu 8, bu da 9, 10.
Yani.
Dur sen dur, bu sefer ben bakayım.
<laughs> Planım tıkır tıkır işleyin. Oo, ulan Pufidik Cemal hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Neneciğim sen de hoş geldin. Yenge hanım hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Ya kaynananız da sizi o kadar çok seviyor ki. Buyurun sofraya, buyurun sofraya.
Biz size zahmet vermeseydik.
Olur mu öyle şey, ne zahmeti? Kızım, Fadime, kalk misafirlere bir servis aç. Ya Ali Osman, ben dalga geçmiştim ama Teo ortalıklarda yok. İnşallah memlekete kaçmıştır.
İnşallah.
Ben de peşinde çocuklarını şıklarım Erzurum'a.
<laughs>
Geç hadi. <laughs>
Ya Teyo emmi, rahatsızlık vermeyek.
Ne rahatsızlığı ya? İnsan akrabasından rahatsız olur mu ya? Hem <laughs> bacanak. <laughs>
He bacanak he. <laughs>
Tanıştırayım. Halamın oğlu Taci. <laughs>
Memnun oldum.
Buradakiler de Yılmaz ve Saz ekibi. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Taci memleketten geldi, ben de otogardan gittim aldım kendisini. <laughs>
Ula Erzurum'dan buraya bavulsuz mu geldin sen?
Aa, hakikaten bavulu unuttum.
Ya şey he ya. <laughs> Otogarda unuttuk bavulu, bak gördün mü? <laughs> Şey neyse yarın gider bir ara alırız.
Aa, cüzdanım da bavuldaydı ya.
He?
Bütün param da cüzdanın içindeydi.
Beni mi soyacaksan insansız?
Teyo, neredeydin? Bu adam kim?
Ya Baldız, sen bu Teyo'nun halasının oğlunu tanımıyor musun?
Teyo'nun halası yok ki oğlu olsun.
Şey, anamın halasının oğlu. He. Dolayısıyla yani benim de. <laughs>
Benim niye bundan haberim yok?
Mühsin'e sormadın ki. <laughs> Şimdi Taci bu gece bizde kalacak. Ve ondan sonraki 10 gece daha. <laughs>
Ya bacanak, biliyorsun burada yer problemi var.
Aa, o zaman ben gideyim, ben gideyim.
Olmaz. Ben akrabamı sokağa atamam.
Teyo emmi, çok ısrar etme istersen he.
Yok, olur mu ya? Onunki akrabada, benimki Şam babası mı?
Ne var?
Vallahi benim biraz uykum var.
Benim de Teyami'ye derdimizi açtık, o da bize evini açtı.
Ne yani? Siz de mi burada kalacaksınız? Ula burası da iyice otel oldu ya.
Vallahi mı?
La salak salak konuşup durma.
Onlar benim misafirim bacanak.
Ula o haydi akraban yatıya kalacak anladık. Bunların ne işi var buraya?
Onlar benim akrabamdan da ileri. Ha?
Ne alakası var?
Şu koca İstanbul'da hasta olduğum zaman ziyaretime bir onlar gelmişti ya.
Vallahi doğru söylüyor. Ben şahidim.
Vallahi ben de Tayyar'ın doğru söylediğine şahidim.
Ev kiralarını ödeyememişler, ev sahibi dışarı atmış bunları. Beni aradılar, ben de dedim ki ula çıkın gelin bizim eve.
Ne yani? İki ev sahibi ikisini birden sokağa attı, sen de çağırdın buraya.
Yok, ikisi de aynı evde oturuyorlar.
Allah Allah, sabır ver bana ya Rabbi.
Bence de, çünkü birazdan gerçekten ihtiyacı olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.